Hadi. Artık düzgün sür. Oy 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 oy. Eşref tek siz tek. Hadi. Bravo.
Tabii.
Come on man. Arabanın sağ arkası nerede kanka? Bir de sağ önü.
<laughs> Vurduk kanka. Ya eşeğe kurtulur oğlum.
Nasıl bir Eşref Tek hayranlığı bu?
Mami.
Efendim.
Sen bu arabayı al git, tamam mı?
<laughs> Hayır dostum, yapamam.
Al git.
Yapamam, seni bırakamam.
Al git bu arabayı. Al, al git bu arabayı sen.
Dostum seni bırakamam. Öyle de bir bıraktım ki.
Git sen. Sen git, ben kurtulurum.
Anca beraber kanca beraber kardeşim. Geldim.
Geliyorum geliyorum, devam et sen, devam et. Gel lan gel.
Ağzına tüküreyim senin. Engelledim onları.
Ya ben sana devam et dedim.
Kaputumu biri önümden alabilir mi ya? Hah tamam. Eyvallah. Teşekkürler Allah'ım. Akif araba zaten cenaze amınım. Yürüyen cenaze araba şu an.
Arabam sakın şey yapma.
Araban yürüyen cenaze şu an amına.
Aha kaçtım polisten.
Yalnız buraya gelmen lazım çünkü ben bu ar- o Akif bana burada yardım lazım.
Geliyorum yanına.
Biliyorsun değil mi? Çünkü ben burada şimdi mal mal kaçıracağım.
He, silah, silahım yok benim ama.
Tamam oğlum, araban arabanı alman lazım buradan.
Bana bir silah verirsin ya, değil mi? O kadar silah kaçırıyorsun ya.
Silahı nasıl vereyim sana oğlum?
O kadar silah yapıyorsun oğlum, bir tane ver.
Nasıl kaçıracağım ki bu kadar malı ben, onu da bildiğim yok. Gel yanıma.
Geliyorum.
Benim oğlum benim bir sürü silahım varmış lan.
Arabayı git.
<laughs> Kanka şey benim bayağı bir silahım varmış. <laughs> Amına koyayım. Akif sen bir gidip kutuyu bulsana önden ya.
Bu mu?
Ağzına sıçayım, tarıyorlar beni.
Aa! Aa bana vuruyorlar. Mami öldüm. Mami koru beni.
Siz kaşındınız ibneler.
Abi kendimi koruyacak bir şeyim yok benim.
Amına koyayım, adamlar helikopterle koruyorlar.
Mami bin gidelim amına koyayım bin.
Kanka.
Akif.
Öldüm ben.
Nasıl öldün ya?
Mermi yok. Bir yarrağım yok.
Ya adama al sana R P G amına koyayım.
Havaya fişek at.
Bu nasıl hayatta ya?
Mami düşür de silah alayım birilerinden lan.
Kanka öyle artık amına koydum, ha tamam. Kanka sniper'ım var, düşürüyorum.
Düşür.
Vurdum birini daha.
Oğlum var da orada.
Tamam sıkıyorum hala. Sürekli geliyorlar ama.
Mami.
Orayı essene ya.
Oğlum ölmüyor bunlar.
Kanka bilmiyorum. Ah ah. Şu R P G, R P G'yi bir atayım şu uzay uzay şeyi sandım ama. Oraya ne alaka amına koyayım. Ya şu helikopter nerede? Beni uyuz etti bu helikopter ya.
Ulan bir adam vuramadın ya.
Vuruyor mu oğlum? Hepsini vurdum. R P G atıyorum helikopter hala adam vuramadın diyor ya. Neredeler?
Arabanın orada, arabanın orada.
Kanka sanırım sanırım tırı kaçıracağız ya.
Kanka şuradalar.
Evet evet tırı kaçıracağız.
Beni koru.
Nerede? Tıra sen binersen benim görev iptal olabilir. Tıra bineceğim. Oha karbon attım.
Silah aldım.
Akif tırı kaçırıyorum. Tır değilmiş.
Kaçır kaçır.
Tır mı ki ya? Anlamadım ki amına koyayım. Abi çar sıkıştı amına. Akif öleceğim. Çar sıkıştı. Tırı bir çeksene şuradan. Üç tane adam kalmış zaten.
Abi.
Ya aşağı düştü. <laughs> Sakat amına. Abi. Kanka bir şey diyeceğim. Şey. <laughs> Sıkabiliyor muyum ben? Şu mal nerede ya? Aha mal burada gözüküyor. Aldım Akif, yürü gidiyoruz. on beş dakika içinde götürmemiz lazım. Yürü yürü. Yürü yürü, on beş dakikamız var.
Kanka bin bin abi.
Dur şunu bir gö- götüreyim. Akif geldiğimiz yere git. Ay pardon kanka. <laughs> Geldiğimiz, <laughs> geldiğimiz yere gideceğiz. <laughs> Oğlum araba niye bu kadar hızlı?
Aha tarıyorlar bak, geldiler Akif geldiler.
Şu arabayı yaptıralım.
Abi geldiler abi. Sanırım arkamdalar ya.
Sen git gelirim ben.
Yine yanlış yola girdim ama. Come on. Come on beyler. Güle güle size. Hadi bakalım. Eyvallah kanka, beni düzelttin. Oğlum minicik canım var yalnız, benim o sıkıntı ha. Çarptığım an birine ölürüm. Abi ne yaptım ben? Come on beyler. Beyler come on değil ya. Sanırım öldüm.
Ölme ha.
Yo yo yaşıyorum. Onlara onlara beklemedikleri bir parti hazırladım az önce. Tamam. Sonra to getirdim kanka ben, sıkıntı yok.
Dur lan Mami. Orada bekle beni.
Heh. Tamam tamam sen gel, ben sto getirdim. Sen bu arabayla mı geliyorsun? <laughs>
Arabamı gördün mü?
Gördüm, yayının açık ya.
Nasıl araba?
<laughs> Güzel.
Bak adama bak.
Tamam, şimdi ben bir steel stok daha alacağım sen gelene kadar. Ya, adamın adamı kafası.
Bak bak.
<laughs> Adamın ölüsünü getiriyor, bunu yayına göstermem lazım.
Kime göstereceksin?
What the fuck?
<laughs> Mami kaza yaptırdım.
Benim masaüstüm niye görünmüyor?
Mami izliyor musun beni? Mami.
İzliyorum.
Mami. İzliyor musun beni?
İzliyorum.
Dur ya. Benim bir işim var.
<laughs> Lan ne yapıyorsun? Gel atla.
Bekle.
Polisler seni arıyor ama.
Yürü. Az, az ileri git. Az ileri git. Dur.
Ne yaptın?
Patlatacaktım onu.
Boş ver ya. Ya Akif senin ağzına sıçayım, polisler bizi arıyor ya. Neyse ki ben senin gibi kötü sürücü değilim.
Federaller sizi.
Aynasızlar peşimizde dostum.
Hepsine bundan dostum.
Come on.
Sanırım düşmanlarımız var. Of, H S'yi vurdum ağzına. Hey kendine gel, bizim peşimizde polisler var, sen çıldırmış orta parmak çekiyorsun. Ölmek üzereyiz burada.
Hepsini bundan dostum.
Ağzına sıçayım, dur ölüyoruz abi. Senin ağzına sıçarım. H S'yi oturttum, sıkıntı yok. Oğlum benim ne temiz eğimim var lan bugün.
Evet.
Arabayı durdurmayacağım. Defol buradan. Sıktım kafasına.
Oha.
<laughs> Taktik tutmadı. Sıçtık, devam.
Silahım yok ki, vuramıyorum.
Oo. Kanka sıkıntı yok, ben sana araba buldum. Ağzına sıçayım Akif. Aha.
Yürü yürü yürü. Busluyorum seni, busluyorum.
Oğlum vuracağım ben onu, dur. Vurdum vurdum. İn in in. O arabayı alalım. Arabayı da dağıtalım ortalığı. Çık işte. Ya da ben çıkayım, sen sür.
Ben süremiyorum ki.
Nasıl, nasıl yapılıyor ki? Aha. Nasıl yaptın?
Ne lan? Adam var, adam var.
Kanka buraya girme sakın. <laughs> Oğlum vurdum ben hepsini. Kaldı mı da adam?
Bilmiyorum ki.
Yanıma gel çabuk, sana ihtiyacım var.
Ya kadın bana çarptı ya. Çekil. Oğlum birden adam gelmiş gene.
Heh. Patlattım. Haritada bir şey açıldı.
Ne lan?
Ne alaka? Akif şu maviye gidiyoruz. Gel. Sanırım polisler mi peşimizde bizim? Gel Akif. Bize gelmediler herhalde. Sana gelmişler herhalde. Abi bunlar bunlar hep abi bu şerefsizler yaptılar.
Bana gelmişler.
Benim olayla alakam bile yok. Akif ben gidiyorum.
Bekle lan.
Tamam dur burada, dur, solda dur. Allah seni alsın. Dur şurada. Oyalı onları, geliyorum ben. Akif arabayı aldım.
Ben saklanıyorum.
Beni koruman lazım ama. Geliyorlar, önümdeler. Merhabalar, saygılar, saygılar, saygılar. Amına koyayım ya. Aa, araba hareket etmiyor ki. Tamamdır Akif, ben başarıyla ulaştım.
Oğlum sürücü yoktur da.
Yapay zeka tır. O ne oğlum, Şimşek McQueen'in tırı gibi amına.